Bugünkü Kırım Tatar halkının teşekkülünde Kırım Hanlığı'nın çok büyük önemi vardır. Çünkü Kırım Tatarlar diye bugün adlandırdığımız toplum aslında Kırım Hanlığı döneminde Kırım'a gelmiş olan muhtelif Türk topluluklarının, Kırım'da bulunan ya da Kırım'a gelmiş bulunan diğer halklardan Türkleşen yahut Müslümanlaşanların bu idare içinde, zaman içinde kaynaşarak ortak bir Türk dili ve İslam dini e, kimliği altında birleşerek oluşturdukları bir toplumdur Kırım Tatarları. Bu bakımdan Kırım Hanlığı'nın tarihine müracaat etmeden, onu bilmeden bugünkü Kırım Tatar halkını anlamamız mümkün değil. Kırım Hanlığı o zaman nasıl ortaya çıktı? Bunun için Altın Orda devrine bir kere daha müracaat etmemiz lazım. Zamanında döneminin dünyadaki en kudretli devletlerinden birisi olan Altın Orda İmparatorluğu on dördüncü asrın sonlarında, özellikle ikinci yarısında bir tür fetret devrine girdi. Hatta iç savaş dönemine girdi. Bunun ayrıntılarından bağımsız olarak bu dönemden sonra Altın Orda İdaresi, merkezi Altın Orda İdaresi diyebiliriz ki kısa istisnalar haricinde hiçbir zaman eskisi gibi olmadı. Özellikle de bin üç yüz doksanlı yıllarda iki defa Altın Orda'nın Emir Timur tarafından istila edilmesi, Altın Orda'nın adeta sonunu getiren olaylar arasında yer aldı diyebiliriz. Bununla birlikte Altın Orda bu Timur istilalarından sonra dahi tamamen yok olmadı. Ancak çok sarsıntılı bir döneme girdi ve on beşinci asrın ilk yarısında esasında Altın Orda arazisinde Altın Orda tahtının meşru varisi olduğunu söyleyerek bu talepte bulunan, bunun için harekete geçen pek çok Cengizli prensleri oldu ve bunlardan pek çoğu da Altın Orda arazisinin muhtelif yerlerinde kendilerini han ilan ettiler. Daha doğrusu çevreler tarafından han ilan edildiler. Sikke bastırdılar, adlarına hutbe okuttular.
Ama bunlardan büyük çoğunluğu aslında kalıcı olamadı. Yani on beşinci asrın ilk yarısı Altın Orda'nın kendisi itibariyle gayet kaotik bir dönem oldu. Bu dönem içinde Kırım Yarımadası'nda da, yani Altın Orda İmparatorluğu'nun çok önemli bir merkezi olan Kırım Yarımadası ve onun çevresindeki bölgelerde de hanlık iddiasında bulunan birçok Cengizli prensleri ortaya çıktı. Ve yine bunlardan da adına sikke bastırtıp hutbe okutanlar oldu. Bunlardan bazıları Kırım'a bir üs olarak kullanmış, diğer yerlerden gelen Cengizli prensleriydi. Bazıları ise Kırım Yarımadası'nda ailevi olarak geçmişi olan Cengizli prensleriydi. Burada bir ismin özellikle ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Bu Gıyasettin Hacı Geray'dı. Gıyasettin Hacı Geray'ın soyu aslında Kırım'da Altın Orda Devleti'nin büyük kısmında bir tür Kırım valiliği, yani emirliği yürütmüş bir sülaleden gelir. Altın Orda'da ya da Cengiz Han İmparatorluklarının hepsinde bir hanın Cengiz Han soyundan gelmemesi halinde meşruiyeti söz konusu dahi olamaz. Altın Orda özelinde ise hanların muhakkak Cengiz Han'ın oğlu Cuçi'nin soyundan gelmeleri şartı vardı. Yani sadece Cengiz Han, e, Cengizli prensi olmak da yeterli değildi. Ama Cuçi'nin soyundan gelen de on kadar e, prens var, e, Cuçi'nin on kadar oğlu vardı ve bunun soyundan gelen de sayısız Cengizli prensleri yahut Altın Orda tabiriyle söylersek oğlanlar var idi. İşte bu sözünü ettiğimiz Gıyasettin ya ve onun oğlu olan Hacı Geray aslında Cuçi'nin en küçük oğlu olan Togay Timur'un soyundan gelmekteydiler. Ve Togay Timur'un e, Gıyasettin'e bağlayan soy içinde aslında ilginç bir şekilde Altın Orda'dan hiç han çıkmamıştı. Ama Cuci soyundan olmak itibariyle meşruiyeti haizdiler ve bu soy dediğim gibi Kırım'da Altın Orda'nın emirliği vazifesinde çok uzun süre elinde tutmuştu. İşte Gıyasettin'in babası Taştemur, Gıyasettin'in kendisi Kardeşi Devletberdi Kırım'da muhtelif zamanlarda bu kaotik dönemlerde kısa süreli olarak hanlık iddiasında bulunmuş, hatta adlarına sikke bastırmışlardı da. Ama bunları Kırım Hanlığı'nın başlangıcı olarak göremiyoruz. Çünkü bunların hepsi asıl Altın Ordu ile alakalı olarak, o kaos dönemiyle alakalı olarak ve daha ziyade mahalli gelişmeler idi. Ancak Gıyasettin'in oğlu Hacı Geray'ın Hacı Geray'ın sahneye çıkması ve onun en geç bin dört yüz kırkların başlarında, belki daha da erken ama onun için delilimiz yok, Kırım'da hanlığını ilan etmesi bizim için her bakımdan bir dönüm noktasını teşkil eder. Peki bunun diğerlerinden farkı neydi? Yani Kırım'da daha evvel hanlık ilan etmiş olanlardan? Dediğim gibi diğerleri ya Altın Ordu'nun diğer yerlerinden gelip de Kırım'ı geçici üs olarak kullanıp hanlık ilan eden, sonra Kırım'dan ayrılanlardı. Ya da çok kısa dönem için e, hanlık ilan etmiş kişilerdi. Aslına bakarsanız Hacı Geray'ın da Kırım'da ayrı bir hanlık kurmak diye niyeti yoktu. O bir Altın Orda prensiydi ve e, o sıralarda olduğu gibi asıl Altın Orda ta, e, tahtının yegane ve gerçek meşru varisinin kendi olduğu iddiasındaydı. Aynı diğerleri gibi. Ama bu şekilde Kırım'da ortaya çıkan e, hakimiyet daha sonra e, kendi başına asıl Altın Orda arazisinden e, farklı bir, e, yani onun daha küçük kısmında e, gerçekleşen, var olan apayrı bir devlete dönüşecektir. Hemen bunu söyleyelim. Kırım Hanları, yani Hacı Geray Han'ın varisleri yüzyıllarca, yani en az üç yüz yıl daha fazla boyunca hiçbir zaman kendilerini Altın Orda'nın gerçek, meşru varisi olduklarını iddia etmekten asla vazgeçmediler. Hatta kendilerini daima Altın Orda Hanı, daha doğrusu gerçek ismiyle Ulu Orda Hanı olarak adlandırmaya hep devam ettiler. Ancak e, burada kurulan devlet o muazzam Altın Orda arazisinin, yani bir zamanlar en geniş zamanda bugünkü Moğolistan taraflarından başlayıp neredeyse Macaristan'a kadar uzanan muazzam araziyi değil, daha ziyade Kırım Yarımadası'nın kuzeyindeki Kıpçak steplerinin bir kısmını ve Kuban Yarımadası'nın, Kuban Nehri'nin kuzeyindeki bozkırları ve e, onlarla bağlantılı diğer arazileri ihtiva eden bir coğrafyada kurulacaktır. Hacı Geray Han bin dört yüz kırkların başlarında kendisini Kırım'da han ilan ettikten sonra tabii ki adına sikke bastırdı. Zaten onun bu hareketlerini o sikkesinin tarihinden öğreniyoruz. Adına hutbe okutturdu ve Kırım Yarımadası'na hakim oldu ve payitaht olarak kullandığı şehir, şaşılacak bir şey yok, Altın Orda'nın Kırım'daki merkezi olan Solhat şehriydi. Solhat şehri bugün e, Kırım Tatarlarının eski Kırım olarak adlandırdığı şehir. Aslında Solhat şehri o dönemde de hem Solhat hem de Kırım ismini taşıyordu. Pek çok kişinin sandığının aksine Kırım ismi Yarımada'dan dolayı bu şehre verilmiş olmayıp tam tersine Kırım şehrinin, yani Solhat şehrinin ismi on beşinci asrın muhtemelen ikinci yarısında bütün Yarımada'ya teşmin edilmiştir. Önce Hacı Geray Han'ın, yani artık bundan sonra diyelim birinci Hacı Geray Han'ın e, payitahtı Solhat iken daha sonra payitahtını Kırk Yer'e taşıdı. Kırk Yer neresidir? Kırk Yer bugünkü Bahçesaray şehrinin yakınlarında, Salacık kısmının yakınlarında ve bugün daha ziyade Çufutkale olarak adlandırılan e, kayalıklar üzerindeki bir mevkidir. Kırk Yer Kırım tarihinde gayet önemli bir yere sahip ve e, bu ismini Altın Orda'dan öncesinden, ta Kıpçaklar devrinden beri, belki de daha öncesinden e, taşıyan bir yer. Burada e, Hacı Geray Han'ın ikinci payitahtı oldu. Onun varisleri ise daha sonra payitahtı bugünkü Salacık tarafına çekecekler. on altıncı asrın ilk yarısında da bugünkü Bahçesaray şehri teşekkül edecektir. Hacı Geray Han'ın e, kurduğu, daha doğrusu onunla başlayan hanedana ise biz bugün Geray Hanedanı ismini veriyoruz. İşte Geray Hanedanı Kırım Hanlığı'nı mütakip üç buçuk asır boyunca yönetecek olan hanedandır. Kırım Hanları daima ve yalnızca bu hanedandan çıkacaklardır.